Kapıda babasının ayakkabısını gören Zeynep ve Cemil çantalarını kapının girişine fırlattıkları gibi koşturdular içeriye. Baba! Babacığım! Mahmut Bey kendisini ziyarete gelen İsmail Bey ile birlikte çay içiyordu. Aa, İsmail amca hoş geldiniz. İsmail amca hoş geldiniz babacığım, yaşasın. Erken gelmişsin. Madem erken çıktın neden bizi okuldan almadın? He? Erken alabilirdin, birlikte vakit geçirebilirdik, çok eğlenebilirdik. Of, bunu nasıl kaçırdın? Oy, size kıyamam. Şu an biri bizi görse sabah kahvaltıda görüştüğümüze asla inandıramayız yahu. Okula doğru yürüdüm, hava çok güzeldi. Sizi erken alayım, biraz oyun oynayalım dışarıda dedim. Bir baktım İsmail amcanız da yürüyüşe çıkmış. Birlikte sizi alıp güzel bir maç yapalım dedik ama okul müdürünüz tüm okul ortak sınavda maalesef veremeyiz çocuklarınızı dedi. Biz de biraz yürüyüp çay içmeye geldik. Hava da esmeye başladı. Başka bir güne sözümüz olsun, olur mu? Olur tabii, bizimle sohbet ederseniz neden olmasın, sizi hemencecik affedebiliriz. Biliyorsun ben affetmeye bayılırım. Aynen öyle. Bizimle de sohbet edin. İkinizi bir arada yakalamışız ne güzel. Hem bugün neler oldu bir bilseniz önce bize neler yaptınız diye sorarsınız. Neler oldu anlatın bakalım Zeynep Hanım. Geçen gün babam bize kaybolan meslekleri, ahi ocağını, eski sistemleri anlattı İsmail amca. Biz de bugün bunları kendi mahalle arkadaşlarımıza anlatıyorduk. O an tarih öğretmenimiz Betül Hanım bizi duymuş, yanımıza geldi. Başka neler anlattı babanız, anlatın bakalım dedi. Biz de her şeyi baştan sona anlattık. O da bize dedi ki eski ile yeniyi karşılaştırıp eleştirmek ya da övmek kolay. Çok güzel anlatmış babanız ama asıl konu şimdiki gençlere meslek ahlakını aşılayıp öğretebilmek, meslek seçimlerine yardımcı olmak. Asıl bunu nasıl yapacağımızı anlatsın babanız dedi. Ben de babam onu da biliyordur ki dedim. Biliyorsun değil mi baba? Ne olur bize anlat. Sen bilmiyorsan İsmail amcam biliyordur. Lütfen biriniz biliyor olun. Kaç yaşındasınız? Çok yaşlandınız. Bir şeyleri bilmeniz lazım. Öğretmenimiz dedi ki babanıza bunu sorun, sizler de araştırın. Gelin bakalım bu konuyu tekrar tartışalım dedi. Okulda kavga var baba. İlk kez bir öğretmen bir veliyle kavga edecek. <laughs> Tartışmak kavga etmek değildir akıllım. Herkes kendi fikrini söyler, diğerleri saygılı şekilde dinler. Farklı fikirlerdeki kişiler kendi fikirlerini savunurlar. Ortam biraz yükselir evet ama saygı korunur. En sonunda da bazen ortak bir sonuca ulaşılır. Bazen herkes kendi fikriyle kalır ama arkadaşlık, dostluk devam eder. Ne güzel anlattın Zeynep'cim. Tartışmak güzeldir Cemil'cim. Tartışırken saygı, sevgi korunduğu sürece farklı fikirleri savunup dinlemek, araştırmak insana değişik bakış açıları sunar. Meslek ahlakı için de öğretmeniniz çok güzel söylemiş. Oturun konuşalım bakalım. Babanız anlatsın, ben anlatayım, neler yapılabilir hep beraber tartışalım.
Zeynep ve Cemil formalarını bile çıkarmadan oturmuş heyecanla yeni bilgileri öğrenmeyi bekliyorlardı. Mahmut Bey çayları tazelerken İsmail Bey aklındakileri söylemeye başlamıştı bile. Bu konu çok kıymetli. Çünkü meslek ahlakı yetişkinlikte öğrenilmez. Meslek ahlakı dediğimiz şey çocuğun karakteriyle birlikte inşa edilir. Kesinlikle öyle İsmail abi. Çocuk mesleği değil meslek ahlakını öğrenir. Bir çocuğa doktor ol, öğretmen ol demek erken ve eksik bir istektir. Asıl soru şudur. Ne iş yaparsan yap, nasıl bir insan olacaksın önce o önemli. Meslek ahlakı şu cümlede gizlidir bizde. İşimi kimse görmese de doğru yaparım. Bu cümle öğretilmeden, bu ahlak verilmeden hiçbir meslek öğretilemez. Eskiden ahilikte çocuklara ilk öğretilen şey iş değil sorumluluktu Pirim Mahmut. Evde başlayacak temel adımlar daha küçükken başlanması gerekenler bence şunlardır. Çocuk önce oyuncağını toplamayı, aldığını yerine koymayı, verilen görevi yarım bırakmamayı, ben yapmadım yerine unutmuş olabilirim ama tekrar denerim diyebilmeyi öğrenmelidir. Bunlar küçük görevler değil, gelecekteki iş ahlakının temelleridir. Mesela bir çocuk başladığı bir işi bitirmeyi öğrenmezse büyüdüğünde de yarım bırakır. Bir de işini sahiplenmeyi öğretmek lazım İsmail abi. Bu senin görevin. Çocuğa yapılan en büyük hata sen yapma ben hallederim diyen ebeveynler. Bu cümle şunu öğretiyor aslında. Emek değersiz, sorumluluk ertelenebilir. Başkası nasılsa benim arkamı bir şekilde toparlar. Oysa meslek ahlakı şunlardan başlar. Bu senin işin ve ben sana güveniyorum. Yaparken hata yaparsa azarlamak değil, bir daha nasıl yapabiliriz, nasıl toplayabiliriz sorusu sorulmalı. Çok güzel bir yere değindin Pirim Mahmut. Çocuklara sık yapılan yanlışlar şunlar bence de. Şu meslek sana çok para kazandırır. Bu çocuk da şunu oluşturuyor. Kolay yol arayışı, sabırsızlık, sonuca odaklılık. Oysa eski ustalar önce şöyle söylerlerdi. İş seni büyütür, para sonra gelir. Çocuğa şunu öğretmeliyiz. Bir işi iyi yapmanın verdiği iç huzuru, ben bunu başardım duygusunu, emeğin karşılığını bekleme sabrını. Bu çocuk ileride hile yapmaz. Beklemeyi bilen insan nefsini köreltir, sabredebilir. Aynen öyle İsmail abi. Çocuklar dinlediklerini değil gördüklerini öğreniyorlar maalesef. Eğer çocuk şunları görüyorsa, anne baba işini sürekli kötülüyor, hileyi normalleştiriyor, kimse anlamaz nasıl olsa diyorsa, yanlış şeyler yapıyorsa çocuk da ahlak şartlara göre değişiri öğreniyor maalesef. Ama çocuk şunu görse anne babadan, verilen sözlerin tutulduğunu, hata yapıldığında özür dilendiğini, insanların haklarının gözetildiğini görse, işte o zaman meslek ahlakı ona sessizce yerleşir. Ah Mahmut Pirim, Eskiden bizlere doğru ustaların, başarılı kişilerin hikayeleri, zanaatleri, sanatları anlatılırdı. Anne babalardaki eksiklerden biri de bence bu. Çocuklara eski usta hikayeleri anlatılmalı. Çocuk soyut ahlakı, hikayeyi anlar. Mesela tartıyı eksik tutmayan bakkal, hatasını fark edip işini baştan yapan usta, bu iş bana yakışmadı deyip vazgeçen esnaf. Bu hikayeler çocuklara şunları öğretir. İş insanın aynasıdır. O kadar haklısın ki İsmail abi. Sen söyleyince anımsadım. Babalarımız, dedelerimiz hep olması gerekeni örneklerle, hikayelerle anlatırlardı bizlere. Bir de babam sürekli her iş ibadet olabilir derdi. Aslında bu cümle çocuğa şunu kazandırıyor. İşin kutsallığını, sorumluluk bilincini, kimse görmese de doğru yapma iradesini. Çocuk şöyle hissediyor. Ben sadece bir iş yapmıyorum, doğru bir şey yapıyorum. İnsanlara faydalı oluyorum. Bu duygu onu hayatta sağlam tutan bir duygu. Çocuğa beş temel ilke küçük yaşta yerleşmeli. Biz ustalarımızdan böyle gördük. Mesela bir, emanet bilinci, aldığını koruma, koruyabilmeli. İki, dürüstlük, kolay olan değil doğru olanı seçmeli. Üç, sabır, her şey hemen olmaz. Hatta ne kadar geç olursa o kadar güzel olur. Dört, sorumluluk, bahane değil çözüm üretmek. Beş, gayret, yapabildiğinin en iyisini yapmak. Bu beş ilke çocuğa yerleşirse meslek değişir, dünya değişir ama karakter değişmez. Çocuklarının seninle sohbet etmek için can atmasına şaşırmamak lazım Mahmut Pirim. Maşallah ne güzel özetledin, kısa yoldan, kafa karıştırmadan, lafı uzatıp dinleyeni bunaltmadan çok güzel anlattın. Son noktayı da ben koyayım, sonra da kalkayım artık. Kısacası çocuklar, çocuklara meslek ahlakı öğretmek, onları belirli bir mesleğe değil hayata hazırlamaktır. En kıymetli kazanım ise ne iş yaparsa yapsın insan kalabilen bir kişi, bir evlat, bir insan olabilmektir. İnsan kalabilmek zordur ama çok lezzetlidir. Ailenizi çok beğeniyorum maşallah size. Böyle ailelerde yetişen çocukların yanlış insan olmasının ihtimali çok az. Bizlerin kaçırdığı en önemli noktalardan biri ise meslek seçimi için çocuklarda çok geç kalıyor olmamız. Nasıl yani İsmail abi? Mesele çocuğa meslek seçtirmek değil azizim. Çocuğun fıtratını erken fark edip onu ezmeden yol açma meselesidir. Eskiler bunun adına elini yoklamak, gönlünü dinlemek derdi. Bugün biz çoğu zaman bunun için geç kalıyoruz. Mesela sıfır yedi yaş arası meslek yaşı değildir ama mizacı tanıma yaşıdır. Çocuğunu o zaman da tanırsın. Şunlara bakman lazım. Ne ile uzun süre oyalanıyor? Ne yaparken yorulmuyor? Hangi oyunda lider? Hangisinde takipçi? Söze mi yatkın, ele mi? Parçalamayı mı seviyor, birleştirmeyi mi? Tek başına mı rahat yoksa ekip içinde mi? Çocuk oyunla kendini ele verir. Oyun eşittir mizacın aynasıdır. Hatamız ise şu: bu çocuk doktor olsun, bu çocuk öğretmen olsun demek. Bu fıtratı okumadan meslek yazmaya kalkmaktır.
Çok haklısın İsmail abi. Mesela bizim işimizde biz önce el göz ağırlıklı çocuk isteriz. Yani söküp takabilen, nesneyle düşünen, bakayım deneyeyim diyen, meraklı olan, ustalık, zanaat, mühendislik, tasarım, tamir, marangozluk, mimari tarafları olan her şey önce nesneyle düşünebilen çocuklara verilmeli. İşte Pirim Mahmut. Yönlendirme zekaya göre değil mizaca göre yapılmalı. Çok güzel dedin. Çünkü zeka nasıl yaptığını, mizaç neyi neden yaptığını gösterir. Dil ve anlatım ağırlıklı çocuk varsa hikaye uydurur, konuşarak düşünür, insanları ikna eder. Bu çocuklara öğretmenlik, hukuk, iletişim, yazarlık, sunum, rehberlik verilmeli. Mesela ticaret verilmeli azizim. Gelecek, kapıda karşılayacak, konuşacak, sohbet edecek bu insanlardan çok güzel lokantacı olur, bakkal olur. Ama mesela düzen, detay ağırlıklı çocuklar vardır. Bu çocuklar kuralları severler, plan yaparlar, hata görünce rahatsız olurlar. Bu çocuklara ver muhasebeyi, analizi, yazılımı, kaliteyi, veriyi, planlamayı, yapsın geçsin. Bir de empati ve ilişki ağırlıklı çocuklar vardır. Başkalarının duygusunu fark ederler, yüzleri okuyabilirler, yüzden duygu hissedebilirler. Yardım etmeyi severler, empattırlar, arabulucu olurlar. Bu çocuklara da vereceksin psikolojiyi, sağlığı, danışmanlığı, sosyal hizmeti, eğitimi ve zanaati vereceksin azizim. Zanaati vereceksin ki duyguları ellerine yansıtabilsinler. Hareket ve risk ağırlıklı çocuklar vardır. Yerinde duramazlar, cesurdurlar, hızlı karar verirler. Spor, girişimcilik, saha işleri, organizasyon, satış. Bir çocuk birden fazla eğilim taşıyabilir ama biri genelde baskındır. Anne babaların bunları bilmesi lazım. Çok haklısın İsmail abi. Yapılan en büyük yanlış ise çocuğu kendi yarım kalmış hayaline itelemek. Anne babaların çoğu farkında olmadan şunu yapıyor. Ben olamadım, o olsun. Ben çektim, o çekmesin. Garantili meslek olsun. Kısa yoldan para kazansın. Bu ise çocukta şunlara yol açılıyor. Mutsuz ama başarılı çocuklar yetişti. Başarılı ancak içi boş yetişkinler oldular. Mesleğinden nefret eden insanlar haline geldiler. Fıtrata aykırıdır bu yollar. İnsanı başarıya değil yorgunluğa götürüyor. Kesinlikle çok güzel bir cümle Mahmut. Sevdiğim bir sanatçı şöyle söylüyor. Sevdiğiniz işi yaparsanız ömür boyu çalışmak zorunda kalmazsınız. Hareketi seven birini bilgisayar mühendisi yapmamak lazım. Oturmayı seveni de zabıta yapmamak lazım. Aslında sevdiğimiz, bizleri mutlu eden şeyler en önemli yol göstericiler. Kısacası çocuk meslek için büyütülmez, mizacı korunur. Meslek sonra zaten kendiliğinden gelir. Oo, saat kaç oldu? Kaç bardak çay içtik yahu? Ziyade olsun. Ben gideyim artık müsaadenizle. Haydin, hayırlı akşamlar. Ya.
Sevdiğiniz işi yaparsanız ömür boyu çalışmak zorunda kalmazsınız. Bu bölümde kulağımıza küpe yapacağımız cümle bu olsun. Bir de unutmamamız gereken iki mesele var. Fıtratımız bozulmadan büyüyebilmeliyiz. Fıtratları bozmadan büyütebilmeliyiz. Doğru anne babalar olabilmek için önce doğru yetişen çocuklar olmamız lazım. Sizi çok seviyorum ballı kaymaklarım, çikolatalı böreklerim. Öptüm. Bay bay.